Öldüm. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Ben ilk bölümde çok büyük bir hata yaptım. Bölümü sildim, kusura bakmayın. Yanımda Doğukan var, Farkedilmem İlker var ve Ebru var. Ve Emrecan da A F K. Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk Eşo dayı.
Ya arkadaşlar, kayıt aldık. Benim rendersız kayıt aldığım klasörün içerisinde her şey var böyle. Kayıt aldığım bütün dosyalar falan orada. O yüzden ilk bölümü yanlışlıkla ben bunun editini yaptım lan nasıl olsa dedim. Çat diye sildim, meğersem yapmamışım. Evet.
Oba!
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
<laughs>
Bana bir server'ı gezdirin. Bir uyuyayım ben. Bana bir server gezdirin.
Abi sen bir uyu, biz sana buraları bir gezdirelim Eşo dayı.
Harbiden ayıp, yazık, günah ya. Köyümüz uçan canlar tarafından saldırıya uğradı. Geldik yoktunuz. Aranızda bir tane kargo var. Kim lan o kargo?
Kargo mu?
He.
Kargo mu?
Geldik yoktunuz demişsiniz oğlum. Bu espriyi hep yapanlar var.
Abi.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, onu ben yapmadım.
<laughs>
<laughs>
Harbi mi?
Abi. Abi ben de yapmadım.
Hadi o zaman sunucuyu beni bir gezdirin bayım. Ne olmuş ne bitmiş ilk bölümden sonra. Ortalık çiçek böcek börtü böcek.
Eşo dayı burası senin evin.
Biliyorum.
Hatırlıyor musun bilmiyorum.
<laughs>
Biraz uzun zaman oldu galiba. <laughs> Aa, abi öleceğim. Abi canıma bak, öleceğim.
Abi o çok kötü vuruyor, yapma. <laughs>
He tamam. Bir an, bir an Egg Wars'tayım sandım Doğukan, kusura bakma.
Ondan <laughs> Abi sakin ol abi. Ben de, ben zırhımı giymeyi de abi.
Şununla vurayım.
Lan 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 lan.
Şunla yemek yemek etle vuruyorum. Et et etle vuruyorum, sıkıntı yok.
Abi.
Şş, ayrılın gençler. Ay Erşen abi için gençler.
Aa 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 üç kalp kaldı.
Ya nasıl oluyormuş Eşo dayı?
<laughs>
E hadi beni bir gezdirin o zaman.
<laughs> Şimdi abi.
Ne olmuş ne bitmiş.
Abi nereden başlayalım?
Köy. Köyden başlayalım. Nether'a gitmişsiniz. İksirler miksirler yapılmış. Büyü masalar hazırlanmış.
Ee, evet abi sen seversin diye hemen buraya büyü masasını hazırladık biliyorsun U
Evet abi.
Oy.
H C'den.
Tamamdır. Hemen bana yirmi dört tane yirmi altı tane diamond verin bana. Kitap verin. üç tane de cam verin.
<laughs>
Ben burada iksir miksir yapıp hepinizi keseceğim.
İksir bir de.
Abi gözünü seveyim bak. Şş, alo.
Nether'a gitmeden önce hemen iksiri de abi çıkartalım aradan.
Evet. Ya arkadaşlar. <laughs> Hadi gezdirin. Ne taraflardayız şimdi? Ne oluyor ne bitiyor?
Abi Abi şimdi şöyle oldu.
Erşen abi. Hı.
Evet.
Buraya önce portalı açtık, tamam mı?
Evet.
Portalı açtık. Ee, ondan sonra bu portalın yeri başka bir yerdeydi. Buraya taşınmışlar. Güzel olmuş ama daha güzel olmuş.
Evet.
İşte büyü masası hazır. Köylülerimizin bir kısmı öldü. Bir tane şu evde, iki tane de benim evde var abi köylü.
Haydi. Kim öldürdüğünü biliyorum. Sen öldürdün köylüleri.
<laughs> Abi ben öldürmedim abi. Niye ben öldüreyim?
Sen öldürdün. Yemek ver bana. Acım ben.
Saçın da zaten leş gibi. <laughs>
Vermiyorum yine.
Ya oğlum ya. Ya oğlum.
<laughs> Abi, abi işi şu
Hadi. E, köprü yapmış İlker buraya. Balkon çıkmış İlker. Onları gördüm ben. Çok güzel balkonlar yapılmış.
şurası benim evim abi. Gerisini ben de bilmiyorum.
Hayır, bambuları ben yaptım. Bambuları ben yaptım.
Bambular
Bambuyu ben
<laughs>
ekilmiş.
getirdim yalnız.
Tutamadım kendimi, çoğalttıkça çoğalttım ve bunlar uzayınca çok güzel oluyor ama.
Alo.
Panda yok mu panda?
Abi bir sürü
Panda getirek la buraya bir tane. Süper olur ha.
Evet ya, panda gelsin.
bir sürü şeker kamışımız da olmuş abi.
Doğukan.
Evet.
Aynen.
Doğukan buraya bir gelsene. Şuraya bir gelsene şuraya. Tamam panda geldi. Hadi başlayabiliriz oyuna.
<laughs>
Tamam kovalama. Tamam farmı göstereceğim ben. Farm yapmışsın. Farmı insanlara göstereceğim.
<laughs> Tamam abi.
Yapma ne olur. <laughs>
<laughs>
Erşen abi.
Efendim.
Köyümüze köyümüze bambuyu ve e, şeyi ben getirdim.
Eşo dayı.
Aa,
Çoğal
O şeyleri işte.
Ebru ben getirdim diyor.
ben çoğalttım ama.
Sen ben getirdim diyorsun.
Ama Ebru'da Ebru'da çoğalttı abim.
Hayır. O getirdi, ben çoğalttım.
Ayrıca ayrıca biliyorsun ki birinci bölüm sende kayıttı.
Evet.
Ee, buraya da bir spawner bulmuştuk son saniyelerinde videonun.
Evet.
Aynen öyle Eşo dayıcığım.
Buraya da Doğukan'la beraber spawner yerini çektik.
Buranın inişi. Nice. İnelim bakalım bir spawner'ımıza. Hebele höbele.
Kesinlikle kusursuz çalışıyor abi. Çalışmıyor diyen ya yalan söylüyordur ya da kullanmayı bilmiyordur.
Sen bu ne pazarlamacı satıcı gibi geldin buraya gene.
Haklı.
<laughs> Nether'a gideceğiz demişti İlker.
<laughs>
Baset lazım.
Evet.
Nether için senin e, setlerini şey yapmamız lazım abi. Çekmemiz lazım ve sana bir koruma bir basarız.
Bir
Yok yok bana korumaya
Bileğine
de diyorum ki
gerek yok. Ben starım.
diyorum ki abi bir saniye. Şöyle. Evet tamam. Şimdi herkes açılsın arkadaşlar. Açılın açılın. Şöyle köşelere doğru.
Evet.
Şimdi Erşen abi sen şunu al. Ebru sen bunu al. İlker sen de bunu al. Abi gitmeden de e, bir tane en azından yay alalım da orada Gastara karşı falan kendimize.
Doğukan.
Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Kanka sen de bunu al.
Benim Egg Wars'ta nasıl güzel yay kullandığımı hepiniz biliyorsunuz.
Kanka ayıp.
Videolarımı izliyorsunuz. Ne oldu ben duymadım.
Abi bunlar bunlar çok ayıp.
Ben duymadım. Ben de kaçayım bari. Espri.
A- abi o kadar kötü bir espri yaptık kendi bile dayanamadı. <laughs>
<laughs> Abi emir kattım görmedin mi?
Ben gelmiyorum. İnşallah Nether'da öldürürsünüz abi siz.
Yok yok Doğukan bak.
Şaka yapıyoruz ya Doğukan ya.
Doğukan gel Doğukan. Yanıma gel yanıma.
<laughs>
Vallahi yanıma gel Doğukan. Bir yanıma gel.
Eşo dayı.
Ben çok üzülüyorum sen böyle yapınca bak Doğukan. <coughs>
Adam, lan adam kaptan gidiyor.
Abi <laughs> Eşo
Arkadaşlar.
<laughs>
dayı çok yaşlı olduğu için arada sesi kesilebiliyor arkadaşlar.
Öksürük cosplay.
<laughs> Abi kemik çıkıyor ağzından.
Ya
<laughs> Tövbe tövbe.
tavuk yemiştim daha demin de onun kemikleridir.
<laughs> Abi o.
Kemiğiyle beraber yiyorum ben, biraz vahşiyim. İlker'in evini gezmedik. İlker'in eve bak
Eşo
Aynen gel
lan.
dayı.
abi.
O alt kat İlker gizli sığınak falan yapmış.
Abi orada Doğukan'dan
<laughs>
Hmm.
kaçmak için abi. Doğukan orada baskın yapıyor eve.
Sandık odaları falan.
Abi mesela bak abi Doğukan ormana gidiyor tamam mı?
Üst kat da var abi.
Evet.
Abi Doğukan ormana gidiyor. Sonra geliyor bizim evde yatıyor. Daha şey diye, yakın diye. Ben de dedim.
Abi ne yapayım? En yakın ev burası. Ben de burada gelip yatıyorum.
Ben, ben de dedim abi korktum ben Doğukan'dan. Ne olur ne olmaz dedim. Bir sığınak yaptım açıkçası.
E?
Öyle yani. Öyle abi yani.
Şimdi Dodo. Şey diyeceğim.
Efendim abi.
İlker'e çay içmeye geliriz ya. Bak bu balkon güzelmiş ha, genişmiş.
Abi balkon iyi aynen. Vallahi.
Balkonu da ben yaptım. İlker mahvetti sonra ben yaptım.
Balkona da laf etti birileri neyse de yani.
Bak Doğukan ayıp ediyorum bak, ikisi birleşmiş balkon yapmışlar.
Ben yaptım onu.
Sen de gidiyorsun balkona laf ediyorsun. Ayıp.
Ha bu arada Erşen abi bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ben bu balkonu niye yaptım biliyor musun? Hiç sormadın.
Evet.
Ben burada balkondan halkıma sesleneceğim.
Biz burada, biz burada. Ne olmuş?
Halka mı?
Halkıma sesleneceğim.
Halka mı?
<laughs> Ben
Biri
Halkına mı?
buraya
şunu
Bir dakika,
kürsü, ben buraya kürsü de
öldürsün ya.
köyde muhtarlık seçimleri oldu, benim mi haberim yok?
çektim.
Abi.
Muhtarlık seçimleri olacak abi bu arada, haberiniz olsun. Alo.
Haydi.
Abi kesin ben seçilirim de yani gerek yok aslında da böyle seçime meçime
Arkadaşlar
Ya köyün muhtarının
neyse.
bir dakika.
bir kadın olması gerektiğini düşünen tek kişi ben olamam herhalde.
Şu gözlüklerin, şu yanakların tatlılığına bakın. Benden başkası muhtar olamaz. Önümden çekil lan pelerinle. <laughs>
<laughs> Ben
Tipe bak ya. Bak benden daha tatlı bir kostüm yok.
<laughs>
Yanaklar, ponçik ponçik gözlükler. Bence tecrübeden dolayı muhtar ben olmalıyım.
Halkımız, halkımız her zaman kimin daha ponçik olduğunu biliyor. Evet arkadaşlar.
Haydi.
<laughs>
Evet ben.
O zaman
Ne diyorsun lan
Ya Eşo dayı
yemekler.
sen?
gözünüzü seveyim.
Yemek yok mu yemek?
Yap.
Sen bir muhtar karısı olacaksın.
Attım abi buyur. Arkana attım abi.
Sağ olasın kardeşim.
Ya abi çöpünü de buraya atıyorsun ha, evin önüne ya. Ter...
Ya madem sen muhtarsın şuraya iki tane çöp tenekesi koysaydın ya
<laughs>
Aa bir dakika, ben direkt muhtarlık adaylığımı koyuyorum bu arada abi.
kardeşim ya.
Direkt muhtar, muhtarım demiyorum.
Abi şimdi öyle bir şey bir saniye öyle bir şey yok.
<laughs>
Adaylık var yani, anladın mı? Öyle bir şey yok. Ya şimdi İlker'cim şimdi bak burada ben varken öyle bir şey yok, ben söyleyeyim sana.
Yani.
<laughs>
<laughs> Ama halkımız kimin daha çok çalıştığını biliyor.
Ben bir yay alıyorum geliyorum. Oha.
<laughs>
Ya ben okum yayımı kendim yaparım ya. Doğukan bakıyoruz böyle.
Abi attım sana ben.
Hadi gidelim, şaka yapıyorum ha Doğukan. <laughs> Oha, o köyün önünde bekliyor. Bow fight mı? Tamam lan gel. Ah. Ah.
Abi benimki çok can götürür bu arada, bilgin olsun.
Yalnız ben U H C'ciyim ha. Büyük U H C çok oynadım biliyorsun. Hatırlarsın. He?
<laughs> Oha.
He? Ne oldu? Haydi bak.
<laughs> Hazır mısınız abi?
Hadi gidelim. Bak kimse duymasın. Şimdi Nether'a gidiyoruz ya. Portalın dış kısmını tuzakla kaplayalım.
Evet abi.
Ee, İlker'le Ebru tuzağa düşsün.
Gelen düşsün abi.
Aynen. Tuzak yapalım. Ve obsidiyenle kapatalım. İlker'le Ebru gence düşsün. Bak evleri tuzak zaten. Bizi duymazlar şimdi, gel.
Abi ne yapalım biliyor musun?
Obsidiyen varsa getir.
Bak.
Bunlar A F K bıraktığında balık farmında falan direkt şey yapalım abi bunların.
Aynen. Aynen aynen. Ee, neyse tamam. Ee, İlker ne yapıyorsun? Nasılsınız? İyi misiniz?
Abi sen kesersin burayı. <clears throat>
Duymadık ha.
<laughs> Duymadık ha.
Aa!
Duymadık ha.
<laughs> İkisi de
Duymadık ha.
<laughs>
gelmiş bize bakıyorlar ya.
<laughs>
Abi burada olduklarını fark etmedim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Geçiyorum ben.
O zaman ben şöyle bir blok da alıyorum. Siz hemen geçin.
Ben ne geliyorum Eşo dayıcım.
Bu arada portalın arka tarafını obsidiyenle kapatma fikri bu arada Hypixel U H C'de çok yapıyorlar onu.
Sen daha yeni alacaksın o achievement'ı. Oha.
Sen kimsin lan?
Örümceğin ne işi var lan burada?
Hayırdır oğlum? Durun arkadaşlar bir saniye.
Sakin olun arkadaşlar.
Doğukan altımı kazma lütfen. Arkadaşlar sizi bekliyoruz.
Abi altını kazmıyorum, biraz blok kasıyorum.
Arkadaşlar sizi bekliyoruz. Portalın oradayız.
Hop geldik.
Hoş geldiniz uzaylılar.
Hoş geldin kanka.
Hop. Aa!
<laughs>
Bu terbiyesizliktir.
<laughs> Abi ya.
Aa!
Aa, çık.
Aa kurtuldum. Aa kazmamın gücü adına.
Çıktı lan.
Kazmamın gücü adına.
Kazmaların gücü adına.
<laughs>
Şimdi Erşen abi sen neredesin?
Oğlum ya.
Abi çankların kaça ayarlı?
Burada. Çanklarım kaça ayarlayayım? dokuzdaydı benimki galiba. dokuz ondaydı.
E, tamam abi şöyle söyleyeyim. Biz burada Nether'a geldik zaten daha önce biliyorsun. Gel abi aşağıya doğru.
Evet.
Yol tam değilmiş bu arada. Yolu bir tamamlayalım.
Tamamdır.
Eşo dayı bak biz ne bulduk. Görüyor musun karşı tarafı?
Aha kale Blaze Farm'ı.
Geliyorum.
Abo.
<laughs> Bölüm iki Blaze var mı falan.
<laughs> Malzeme yok.
Abi diliyorsan kaleye girebiliriz bir.
Girelim.
Ee, Quartz burada, ben bu arada Quartz alacağım bol bol. Lazım abi çünkü.
Aynen aynen size lazımmış. Ben de toplayayım veririm size lazım nasıl olsa. Paylaşırız.
Aynen abi. Bir de bu Quartz'lardan iyi X P geliyor, ayıptır söylemesi. Bayağı iyi geliyor.
Evet. Neyse İlker'le İlker'le Ebru'yu tuzağa düşürdük zaten.
Hey.
<clears throat> Neyse, neyse.
<clears throat> Abi obsidyen kullanacaktık.
Ya ne diyeyim ki şimdi ben ya?
Şimdi kazmaları var ya, o yüzden sıkıntı olmadı da.
Ne diyeyim ki ben ya arkadaşlar ya.
Doğukan'a bak kaza kaza geliyor.
<laughs> Abi blok lazım onun için.
Hı, hı, hı. Geldik. İlker siz bu kaleyi keşfettiniz mi kardeşim?
Yok abi.
Kaleye abi girmedik. Bilerek bekledik biz. Herkes beraber gir şey yapsın diye.
Aha ilk bilet çubuğu. Rina Rina Rina.
Burayı kapatmayalım. Zaten yine doğmaya devam edecekler maalesef.
Hmm.
Ee, bu yüzden kalabilirler. Bu arada ayıptır söylemesi, bende güç beş var abi. Hani bilgin olsun. Allah yanıyorum lan.
Hayda.
Yanıyorum lan.
Şurada bir wither buldum.
<laughs>
<laughs> Oo. Abi dikkat edin, Wither'lar öldürmesin sizi.
Oo. Ya Wither ölen de ne bileyim arkadaşlar.
Öyle huyları var.
Ah Blaze çubuğunu da çaldım ha.
Abi vallahi iyi çaldın ha.
Aa bir dakika kaleyi lootlayalım. Nedir loot'u? Sandık mandık vardır ha burada şimdi.
<laughs> Abi şimdi Erşen abinin aklı şeye gitti hemen.
Vardır vardır.
Nedir loot'una?
He?
Hop. Şurada bir yerlerde bir şeyler vardır bence.
Ne oluyor ya?
Burası boş. Burası boş. Şurayı şöyle bir kapatalım. Gel bakayım.
Vallahi arkadaşlar köyü çok güzel yapmışsınız. Vallahi dördünüze de teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Sağ olun. Bir geldim ki
Abi ne demek?
Allah Erşen abi çalışmayanlar düşünsün.
köye her taraf.
Ne diyeyim ki?
Oğlum ben ilk bölümü Kaydettikten sonra sildim yanlışlıkla.
<laughs>
Doğukan'a yazdım sonra, dedim kardeş gel dedim. Sonra Doğukan dedi ki abi dedi meşgulüm.
Abi dedim uğraşamam dedim. Oha.
Ney?
<laughs> Abi yok öyleymiş abi, olur mu
Ney?
Gel.
öyle şey?
Dedi bu arada.
<laughs> Ee, girişi bulmamız lazım şu an.
Aa burada bir spawner daha var galiba.
Eşodayı
Mı
Eşodayı
Ha, giriş burası
acaba?
aman dikkat et.
galiba. Giriş burası galiba. Ebru neredesin? Gel.
Spawner.
Nether Quartz'lar şey, Nether Quartz demişim abi.
Aa bir spawner daha var.
Çok iyi.
Blaze.
<laughs>
Hop şu mantarı alayım ben.
Oba.
Erşen abi hemen buradan sonra güç iksirlerini yapmaya başlayacak arkadaşlar, evet.
Sonra Doğukan'a vuracağım.
<laughs>
Abi gel.
Kaçın.
Abi gel. Ha gel gel abi gel gel gel.
Geldim.
Orada ne var?
Girişi buldum abi.
Orada ne var?
Gi- girişi buldum abi, kalenin girişini.
Geldim. Ya şurada kuvarzlar. Ah ah ah.
Çalayım hemen onu ben bir.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Abi
Baba kapatıyor.
Bak ya, bir de engeller koyuyor ya.
burası Abi burası galiba kalenin evet girişiymiş şurada ya. Bak şimdi.
Evet, girişi burası.
Abi bak şimdi sihir yapacağım. Lav var ya abi. Artık yok.
Hop.
İlker boyuna sağlık oluyor.
Abi arkana bak. Hah, bak buradayız.
Bir sandık daha buldum. Üç tane diye çıktı abi.
Tamamdır. Oba.
Yes. Burada ne var? Abi çıkmaz yön. Geri dön abi.
Hep senin yüzünden.
Bu da çıkmaz.
Abi ben ne yaptım?
Gel.
<laughs>
Getirdin bizi berbat bir kaleye. Oha. Arkadaşlar bu arada bu videoyu yayınladım ya şimdi ben. Bir gün önce İlker'le beraber, daha doğrusu aynı gün çekiyoruz ama siz bir gün önce izleyeceksiniz. Çok güzel videolar kaydettik. Onları da mutlaka izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi Doğukan Serincik ne yapıyoruz?
Vallahi kanka bu kadar herhalde <laughs> işimiz.
Kuvars bu arada Kuvars bu arada güzel ya. Toplayın hemen. Ee, bu
Aynen ben bir
Burada bir şey yok.
ilde de bu ilde de böyle beyaz beyaz şık görünüyor.
stek.
Güzel oluyor. İstiyorsanız hemen şey yaparız.
Aynen abi ben bir stek kadar toplayabildim.
Dodo sana ne kadar kuvars lazım şimdi?
Abi ben topladım ya, bir stek falan bayağı yeterli olurdu. Ben bu yıl için değil de işte e, gözlemci.
Sana satayım mı? He? Satayım mı sana?
Allah'ım hemen başladı satışlar. Var mı böyle bir şey arkadaşlar ya? <laughs>
Satayım sana.
<laughs>
Abi gözlemci falan yapmak için lazımdı.
Bak bir stek kuvars. Bir stek kuvars ne kadar satacağım biliyor musun? Bak sudan ucuz.
Ne kadar abi?
iki yüz elli altı diamond.
Oha abi. <laughs>
Sudan ucuz mu? Hemen alıyorum.
<laughs> Hemen
Hala satılık mı?
Hala
hemen alıyorum.
<laughs>
satılıksa alıyorum falan.
Doğukancığım. Magma cream.
Abi ne oldu?
Magma cream. Magma creamleri alayım da ateş direnci iksiri yaparım. Doğukan alevden çehre kılıcıyla gelip bana vurursa.
Aa!
Aşağıya bakıyoruz.
Evet.
Aşağıya bakıyoruz.
Yok. Ölmedi ölmedi yok. Allah'tan ölmedi abi, şuraya bak, cana bak. <laughs>
<laughs>
Ha, ha, ha.
Ne
Abi ufak
<laughs>
oluyor ya?
bir kalp, kalp krizi geçirdi abi ufakça. Aşağı düştü kaleden de Allah'tan lava düşmedi abi.
<laughs> İyi ki toplanabildik ya, güzel oldu.
Allah. Korktum ha.
Bir tek Emrecan yok arkadaşlar.
Arkadaşlar ben gaza geldim birazcık sanırım, umarım galiba.
Abi ne yaptın?
Ee, Pig zombilere birazcık yumruk atmış olabilirim arkadaşlar.
Abi yapma, yanarız abi.
Ee,
O ne lan öyle yukarıdan düştün abi, ne oluyor öyle? <laughs> Şuradan geldin.
Pig zombi lan.
Vallahi giderim. Doğukan bu beni kovalıyor.
Portalın koordinatlarını aldınız mı?
Yakala.
Yakalama. Doğukan patates ver. Doğukan patates ver.
Bu arada buradayız.
Acıktım.
Bakın buradayım, buradayım. Buradayım Erşen abi, buradayım.
Tamam gördüm gördüm gördüm.
Buradayım, buradayım.
<laughs> Gördüm gördüm.
<laughs> Abi. <laughs>
Doğukan'ın haykırışları ya, yemin ediyorum. Oo! Oo! Oo!
Bir şey diyeceğim. Ne oldu orada abi?
Bir daha bir daha söyleyin. Bir daha söyleyin.
Oo!
Ya ben yapmadım ama sana bir şey. Ben yapmadım ya.
Oo!
Erşen abi bir şey söyleyeceğim ama ee, portalı <laughs> kaybettik abi.
Heh.
Ya ben olmasam bu ekip ne yapacak? Allah için bana bir söylesenize.
<laughs> Lan Doğukan. Lan Doğukan.
<laughs> Bloğa sıkıştım.
Erşen abi sen kaybol Erşen abi. <laughs>
Sen, sen ne yapıyorsun?
Erşen abi seni seviyorum vallahi bak. Böyle şey yaptığıma bakma Eşo dayı.
Vallahi adamsın lan. Adamsın lan.
Aha yaklaştık abi, buldum buldum, şurası şurası, gel ilk.
Doğukan ben de seni seviyorum ama o saçlar. Arkadaşlar bu nasıl bölüm?
Abi geliyorlar orada gibi, şuna bak.
Bu nasıl bölüm oldu?
Aa, ya İlker beni de bıraktın.
Lan! Lan! Burada kaldık. Burada kaldım. Burada kaldım. Ayıp.
<laughs> Lan ben nasıl çıktım lan oradan?
Ya.
Kal orada, kal orada, kal orada, kal orada.
Dünyam.
<laughs>
Aa zombi bize vuruyor.
Dünyam yok. Vay arkadaş.
Aa abi.
Erşen abi nasıl orası?
Güzel burası. Hehehe.
Aa!
Ya ne sandın ha sen Erşen abiyi?
Hehe.
Nereden çıktı o ya?
Ben biliyordum abi çıkacağını, buyur abi.
Arka taraftan. <laughs>
Malzemelerini atıyor.
Arkadan, arkadan yol yapmış adam.
Dodo al. Al.
Oo, teşekkür ediyorum Eşo. Abi kaç tane topladım, gözünü seveyim.
Of be. Arkadaşlar valla elinize kolunuza sağlık. Server'ı yeniden bir geldim gezdim. Uzun böyle bir haftanın aran, bir haftalık aranın ardından keyifli oldu.
Hey hey. <laughs>
Ben çok eğlendim. İzleyiciler ve dostlar umarım siz de eğlenmişsinizdir. O zaman şöyle bir halay grubu olarak yan yana bir gelsek mi?
Ha Eşo dayıcım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Geldiğiniz için çok sağ olun. Doğukan'ın Farkedilmem ve iMarbling yani Ebru'nun kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.
Bye bye. Oh!
Öldüm! Öldüm!
<laughs>